Herkese merhabalar, ben Coindedik ekibinden Sezer. Bu videoda arkadaşlar kripto para piyasasına karşı e, olan yanlış bakış açılarını başlıklar altında inceliyor olacağız. E, piyasanın içinde olan, içinde olmayan herkesin yanlış e, düşündüğü bazı noktaları kaleme almış olduk. Bunları başlık altında inceleyeceğim ve ekranda sitemizi görüyorsunuz. E, sitemizden de kısaca bahsetmek istiyorum. İnternet sitemizde arkadaşlar e, altcoin kısmında girerek birçok e, altcoin'in geleceği ve yorumuyla alakalı bilgiler bulabilirsiniz. Temel analize dayalı bilgiler bulabilirsiniz. Örnek veriyorum. E V T Coin. Bu şekilde yazılarımızı okuyabilirsiniz. Bize destekli olmuş olursunuz böylece. Ee, onun dışında arkadaşlar isterseniz yavaştan başlayalım. Birinci başlığımız arkadaşlar güvenilir değildir. Kripto paralar güvenilir değildir. Piyasayı uzaktan izleyen insanlar için, hele ki uzak durulması gerektiğini düşünen insanlar için ilk şart güvenilir olmadığını söylemesi, düşünmesidir. Ancak kripto para birimleri blockchain teknolojisi sayesinde gayet herkese şeffaf bir şekilde yapılan işlemlerin herkesin görebildiği bir şekilde olduğu için ve sizin bilgilerinizi, bilgilerinizin başkalarının eline geçmemesi durumunda, ki bunu sizin başkasına söylemediğiniz sürece mümkünatı yok. Başkasının sizi hacklemesi gibi bir durum söz konusu değil. Güvenlik bu açıdan tam aksine daha fazla oluyor ve e, hacklenme durumu daha e, zor bir hale getiriyor. Hatta imkansız bir hale getiriyor diyebiliriz. Blockchain teknolojisini araştırarak da e, bunu görebil-, görebilmeniz mümkün. İkinci başlığa geçmek istiyorum. Anonim kalıp e, takip edilmeleri zordur. Kripto paralarda arkadaşlar yapılan işlemlerde e, anonim kişinin e, cüzdanı açılmadığı sürece kime ait olduğu belirlenemez. Ancak yapılan transferler, yapılan alsatlar, işlemler e, bir zincir içerisinde olduğu için e, bunlar işte herkese herkese açıktır. Ya şöyle örnek vereyim, balina takip Balinaları atıyorum takip ediyoruz piyasada. Yüklü parası ve yüklü alsatlar yapan, piyasada değişikliğe yol açabilecek kadar e, hareketler oluşabilecek durumları takip ederken zaten kişilerin cüzdan adreslerini kontrol ederek bunu gerçekleştiriyoruz. Böylece de bu başlıkta e, olumsuz sonuçlanıyor. Takip edilmeleri zordur değil, takip edilmeleri gayet mümkündür. Yasa dışı ve kullanıma, e, kullanımı suçtur ibaresi. Çin ve e, bir ülke daha vardı. Onun harici diğer ülkelerin e, çoğunda gayet e, yasal düzenlemeler yoluyla kripto paralar geçerliliğini koruyor. Kullanıma açık ve bizim ülkemizde de kripto para borsaları zaten e, Paribu gibi örnek veriyorum. Kripto para borsaları işlevini yitiriyor. Gün geçtikçe de büyüyen borsalar, hatta kulüplerle anlaşmaları da söz konusu. Merkeziyetsiz olduğu için muhatap bulamayız. E, bu başlıkta arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse merkezi, merkeziyetsiz oluşu, yani e, bir otoriteye bağlı olmayışı kripto paraların muhatap bulamayacağınız anlamına gelmiyor. E, işlem yaptığınız pari, e, işlem yaptığınız borsa, atıyorum Paribu borsası Türkiye'de işlem yapıyorsanız e, o şey, onlarla iletişim kurmanız gayet mümkün. Onun dışında Binance Global'de de e, sorun yaşadığınız zaman transferlerde sizin hatanız dolayısıyla sorun yaşadığınız zaman yine muhatap bulabilirsiniz. S M, e, mail yoluyla karşınızda muhatap bulabilmeniz kolay. Finansal sistemin sonunu getirir. Bu da arkadaşlar e, şöyle düşünebilirsiniz. Mevcut finansal sistemin sonunu getirmekten ziyade mevcut finansal sistemde değişiklikler yapacağı öngörülem, e, değiştirilemez bir gerçek. Ancak bu finansal e, sistemin sonunu getirmeksi anlamını taşımıyor. E, nasıl S M S'in yerine biz artık işte mail, mail kullanıyoruz. Daha çok sosyal medya platformlarından haberleşiyoruz, e, yazışıyoruz. Bunları böyle düşünebilirsiniz. Mevcut finansal sistemin üzerine bir güncelleme geliyor gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında mevcut finansal sistemi yok etme gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. E, tamamen kapatılabilirler kripto para birimleri. Bu arkadaşlar e, tam aksine tamamen kapatılması değil. E, dünyada da gelişmeleri takip ediyorsanız e, bu kripto para birimleri artık daha fazla e, gündeme gelmeye başladı. Devletler arasında e, regüle edilerek daha fazla insana duyurulmaya, daha fazla insanın yatırım yapmasına olanak sağlanmaya başladı.
Bu başlık için tam aksini konuşmak yanlış olmaz. İnternetsiz bir hiçler ve sadece teknoloji ve finans insanlarına yönelikler. İnternetsiz bir dünya zaten arkadaşlar mümkünatı yok bundan sonrası için. İnternet temel bir ihtiyaç haline geldi. İnternetin ilk kurulumunu da düşündüğümüz zaman insanlar prizden fişi çektiğimiz zaman bitecek işi gibi görüyorlarmış. Ancak bunun günümüze geldiğinde e, gerçeği yansıtmadığını görebiliyorsunuz. Kripto paralar için de aynı şekilde internetin önemi büyük ve internet kapatılamayacağı için kripto paralar da e, engellenemez biliyor. Sadece teknoloji ve finans insanlarına yönelik böyle de bir şey yok arkadaşlar. E, dışarıdaki herhangi bir insan kripto para birimlerini araştırarak, işte öğrenerek, piyasayı takip ederek istediği gibi yatırım yapabiliyor. İstediği gibi de e, kendini geliştirebiliyor bu konuda. Bunun da gerçeği yansıtmadığını görüyorsunuz. Bu başlıkların arkadaşlar içerisinde sizin de e, güvenmediğiniz, e, yanlış bulduğunuz bakış açıları varsa umarım e, bu bakış açılarınıza bir farklılık katmayı başarmışımdır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, kanalımıza abone olur, olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü videolara, videolara olsun, diğer e, internet sitemizdeki yazıları olsun, daha sonrasında Telegram kanalımızda teknik analizlerimiz de olsun çok fazla emek harcıyoruz. Bizlere bu konuda beğenilerinizle, yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler.